Telleri vesaireyi kaldırınca içeriye girmek de daha kolay hale geldi. İyi olmadı bence. Çünkü kendini tutamayan adamlar varsa burada telle melle engellense iyi olur. Yani kulüp başkanı bile olsan git yerinde otur. Sahanın iç kenarında, içinde, başka bir yerde olma. Birisine kötü hiç laf söylemek, küfür etmekle vurmak arasında temel olarak çok büyük fark yok. Yalnız vurduğun zaman tabii yaralanıyor adam. Öbüründe de duygusal olarak yaralanır. Doğrusunu söylemek gerekirse özellikle futbol maçlarında belki 50 sene önce de hakeme küfür etmek falan gibi bir şey vardı ama inip de hakemi dövmeye kalkamazdı. Zaten o yıllarda sahaya futbolcu ve hakemden başka kimsenin girmesi mümkün değildi. Polisler olurdu bir de tabii yani bir kavga çıkmasın diye. Şimdi o telleri vesaireyi kaldırınca içeriye girmek de daha kolay hale geldi. İyi olmadı bence. Çünkü kendini tutamayan adamlar varsa burada telle melle engellense iyi olur. Yani kulüp başkanı bile olsan hani git yerinde otur. Sahanın iç kenarında, içinde, başka bir yerde olma. Kulüp başkanının saha kenarında yapacağı bence bir görev de yok. Antrenörün var da yol gösteriyor, bilmem ne yapıyor filan. Kulüp başkanı gitsin yukarıda bir yerde otursun, daha hayırlı bir iş.